Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Günay Yayınları Bumerang Serisi 8. sınıf gençler eşitsizlik konusuyla dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak eşitsizlik tanımıyla dersimize başlayalım. Eşitsizlikle ilgili tanımı incelediğim zaman verilen ifadenin içinde büyüktür, küçüktür, küçük veya eşittir gençler veya büyük veya eşit sembollerinden biri olan cebirsel ifadelere eşitsizlik diyoruz. Evet gençler, etkinliklerimize devam edelim. Birinci etkinliğimizde aşağıda verilen ifadede uygun eşitlikleri ve eşitsizlikleri yazınız diyor. Değişkenleri ifade etmek için X, Y, A, B veya C harfleri kullanılabilir diye ifade etmiş. Özel ifadede gençler 100'den küçük sayılar diyor. Sayı gençler eğer 100'den küçükse ve sayıya ben A diyecek olursam 100'den küçüktür şeklinde, A küçüktür şeklinde yazarız. 48'den büyük sayı gençler, eğer sayımıza X dersek 48'den büyük olmasını istiyoruz. X büyüktür 48 yazarız. Ali'nin yaşı en az 14'tür. Ali'nin yaşına sevgili gençler, eğer A diyecek olursam en az 14 demek 14 olabilir veya 14'ten daha fazladır. Halde A büyük veya eşittir 14 şeklinde yazarız. Bir insanın boyu en fazla 2,73 metredir. İnsanın boyuna eğer x diyecek olursam evet, gençler ne diyoruz? En az zaten sıfırdır. 0 küçük veya küçüktür diyelim. İstiyorum. O da gençler en fazla 2,73 dediği için ne deriz gençler? Buradan evet, küçüklük sembolünü eşitlikle beraber birleştiririz. Evet gençler, burada sıfır tarafını istersek yazmayabiliriz de. Evet, bu aynı zamanda sıfır gençler eşit olamaz. Sıfırdan daha fazla olması gerekir. Bir insanın boy uzunluğu diyelim. Şehirler arası bölünmüş yollar için hız sınırı azami olarak gençler 110 km saattir. Azami demek gençler 110 kilometreyi ne yapmamamız gerekir? Geçmememiz gerekir. Azami dediği için ne diyoruz? Eğer hızımıza x dersek 110'u geçmemesi gerekir gençler. 110'dan az olabilir. Veya gideceğimiz gençler nedir? En fazla da eşitlik olacağı için gençler 110'da olacağı için eşitliği de yazarız. Aylık harcamalarım en fazla 400 liradır. Harcamaya gençler x dersem en fazla dediği için gençler 400'ü geçmemesi gerekir. Ve aynı zamanda 400'den az da olabilir. Aylık harcamaları en fazla 400, 400'den az da olabilir diyeceğiz.
Ehliyet alma yaşı 18 veya 18'den büyük olması gerekir. Yani ehliyet alma yaşına x dersek 18'den büyük veya eşit olması gerekir diyoruz. 15 fazlası 70'ten küçük veya 70'e eşit olanlar, sayımıza x dersek x'in 15 fazlası x artı 15'tir. 70'ten küçük dedik veya eşit dedik gençler. Etkinliğimizde burada matematiksel ifade verilmiş, sözel ifade isteniyor. X'e herhangi bir sayı diyebilirim. 50'den büyük sayılar x gençler 50'den büyük olduğu için 50'den büyük sayılar x büyüktür 50 olarak ifade edilir. Y gençler 65'ten küçük veya 65'e eşit gençler. En fazla 65 olan sayılar diyelim. En fazla dediğimiz için 65 de dahil, 65'i geçmeyeceğiz. En fazla 65 olan sayılar diyoruz. Burada gençler M'ye herhangi bir şey söyleyebiliriz. Ali'nin kalem sayısı 6'dan fazla 14'ten azdır diyelim. Ali'nin kalem sayısı 6'dan fazla 14'ten azdır. K artı 3 küçük veya eşittir gençler 7 diyeceğiz. O halde bir sayının 3 fazlası diye cümlemi başlayabilirim. Bir sayının 3 fazlası 7'den küçük olması gerekiyor. Aynı zamanda eşit olacağı için en fazla 7'dir diyoruz. Y bölü 4 gençler, yani y'nin çeyreği gençler. O halde bir sayının çeyreğinin 4'e bölmek demek çeyrek demektir. Bir sayının çeyreğinin 2 fazlası, evet gençler, 6'ya eşit veya 6'dan büyükse ne deriz gençler? En az 6'dır. En az dediğimiz zaman eşitlik de var gençler. En az 6 olduğu zaman 6'dan büyük de olabilir diyoruz. 90 küçüktür x, o da küçüktür 180. Bunu biz açı olarak düşünürsek geniş açının ölçüsü olarak yazalım. Geniş açının ölçüsü bu aralıkta yer alır gençler. O halde aynen diyorum. Geniş açının ölçüsü.
Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki sorumuza bakalım. Burada üçüncü sorumuzda gençler bir Luna Park'ın giriş ücreti 5 TL olup her bir oyun için, her bir oyun aleti için 9 TL ücret alınmaktadır. 90 lirası olan Betül'ün oynayabileceği alet sayısının ait eşitsizliği istiyor. İşte burada alet sayısına eğer x dersem başlangıçta giriş ücreti olarak 5 lira verdik artı. Her bir oyuna 9 lira veriyorsak x oyuna 9x lira veririz. Gençler bakın bu 90'ı geçemez. Ama 90'a eşit olabilir gençler. 5 artı 9x 90'dan küçük veya en fazla 90'a eşittir deriz. Bir benzin deposu 300 TL'lik benzin almaktadır. Şimdi bir miktar benzin bulunan depoya 180 TL'lik benzin alınca depo taşmıştır. Buna göre depodaki benzini ifade eden eşitsizliği istiyor. Benzine x dersem x ile 180'in toplamı arkadaşlar toplanınca 300 TL'lik ücreti geçmiş. Çünkü taşma olayı var. O halde ne diyoruz? X artı 180 büyüktür 300 şeklinde yazarız. 300'ü geçmesi gerekir. Evet, içindeki benzinle 80 liralık arkadaşlar depodaki benzin toplamı 300'ü geçmiştir. Yavuz markete giderek kilosu TL olan pirinç 3 kilogram alırken 5 kilogram da şeker alıyor. Kasiyere 100 TL verdiğinde kasiyer 50 TL daha istiyor. Yani gençler 100 lira yetmiyor. 150 TL'yi geçmeyeceğiz gençler. Ve bir miktar ne yapıyor? Para üstü veriyor. Yavuz'un şekere ödediği ücrete ait eşitsizliği istiyor. İşte o halde şekere x kilogram diyeceğim. Birinci gençler fiyatı belli. 15'e 3'ü çarparsak 45 TL pirincin fiyatı. O halde ne diyeceğim gençler? 45 artı 5 kilogram şeker aldı ve x kilogram aldıysa x TL olsun diyelim. Özür dilerim gençler. Şu kilogramı belli. X TL diyeceğiz. Diyorum gençler 5 artı 5x bakın 100 lira yetmedi gençler, büyük olacak. Zamanda 150'den az olacak diyoruz. Devam edelim ve bir sonraki sorumuza bakalım. Bu sorumuzda aşağıdaki eşit kollu terazi modelinin denge durumuna göre eşitsizliği yazınız diyor. Arkadaşlar sol tarafta 2 tane x, bir de 4 kilogram var.
Bakın bu aşağıda olduğu için gençler daha ağırdır. Yani büyüktür diyeceğim. 4, 4 ve 2'yi toplarsak da 10 kilogram. Arkadaşlar burada x'i yalnız bırakmak istersem eksi 4 olarak karşıya gönderiyorum. X 6'dan büyüktür. İki tarafı 2'ye bölersek de x de gençler 3'ten büyüktür diyoruz. Eşitsizliğimizi bu şekilde yazabiliriz. Aşağıda verilen asosyal levhasında yer alan ifadeye göre bir kişinin ortalama kütlesini eşitsizlik yazınız diyor. Fazla 4 kilogram, 4 kişi ve fazla 320 kilogram ağırlığında olacak. Bir kişinin ağırlığına x dersem 4x gençler 320'yi geçmemesi gerekiyor. Fazla dediği için 320 de olabilir. Her iki tarafı 4'e bölersek bir kişinin ortalama kütlesi 80 veya 80'den daha küçük olması gerekir deriz. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.